Bütün İslam aleminin umududur Recep Tayyip Erdoğan. Bütün İslam alemi bu seçimlerin sonuçlarını bekliyor. Bu seçimlerin sonuçları bütün İslam ümmetini etkileyecektir. Bütün Müslümanlara ben bu yönde bir çağrı yapıyorum. Bu şuur içinde oylarını vermeleri çok büyük önem arz ediyor. Uğurlu olsun. Eğer Peygamber Efendimiz gelip bu sahneyi görseydi hepimize gurur duyardı diye düşünüyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Dere yatağına konut yapımını ta belediye başkanlığımdan beri hep aksini söylemişimdir. Sakın ha yapmayın. İki, sakın ha dikey mimariye tevessül etmeyin. Aşırı yüksek binalar yapmayın. Bunları söylerken bazı ülkede değil, dünyada yaşanan tecrübelerden hareketle söyledim.
Bunları biz sık sık seyrediyoruz efendim. Geliyor bize bugün.
Yani bu projeyi birileri yapmadı.
<laughs>
Bu projeyi biz yaptık.
Evet.
Ta belediye başkanlığım zamanı.
Bugün İstanbul'da 121 gökdelen var. Bu gökdelenlerin 117'si AK Parti'nin söz sahibi olduğu dönemde yapılmış. İstanbul'da yer alan 121 gökdelenin 117'si bu dönemde yapılmasına rağmen bunun sorumluluğunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak gösteriyorlar.
Toplam maliyeti 1 milyar 396 milyon lirayı bulan Anka Park'tan Ankara Büyükşehir Belediye'miz kira geliri ve diğer kalemlerde yıllık 50 milyon lira kazanç elde edecektir.
Sadece ve sadece buranın gerçek mal oluşu 1 milyon 300 pardon 1 milyar 337 milyon TL.
TL.
Yani dolara vuracak olursan bugünkü rayiçle söylüyorum 212
Milyon dolar.
Milyon dolar.
Aşağıda arkadaşlar çok kalabalıktı biliyorsunuz. Ve devamlı rayların üzerinden gelip geçtiler. Bundan gelip geçince otomatik.
Çünkü burası yaklaşık 750 milyon dolara mal oldu. Bunu her yerde söylüyorum. Ben size şimdi detay vereceğim. Buradaki detay Anka Park'ın maliyeti fatura fatura. Anka Park'ın maliyeti 750 milyon demişti. 750 milyon dolar demiştim ve çok gürültü kopmuştu.
Çok büyük para 750
Çok hata yapmışım. 801 milyon dolar.
801 milyon
801 milyon dolar oraya gömülmüş.
Son olarak polislerimiz ve öğretmenlerimizle birlikte hemşirelerimizin de 3600 ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde çözeceğimizi burada tekrar ifade etmek istiyorum. İnşallah seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de budur.
3600 ek gösterge meselesini vurgulamıştım. Bu sözleşme kapsamında 3600 meselesi Memur Sen Konfederasyonumuzun da katıldığı bir çalışma grubuyla bu sözleşme kapsamında o çalışma tamamlanacak.
3600 bol miktarda söylendi, atıldı, tutuldu, sözler verildi, ortada kalındı.
3600 ek gösterge vereceğiz. Bununla ilgili bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Niye vermiyorsunuz? Niye söz verdiniz millete? Söz vermişlerdi birileri 3600 ek gösterge diye. Onu da unuttular.